Hazreti Adem aleyhisselam oğlu Şit aleyhisselama: ey oğlum, benden sonra sen benim halifemsin. Ne zaman Allah'ın ismini zikredersen yanında Muhammed'in ismini de zikret. Çünkü ben ruhla çamur arasında iken onun ismini arşın direği üzerinde yazılı gördüm. Sonra gökleri dolaştım. Göklerde Muhammed'in ismini üzerinde yazılı olmayan bir yer görmedim. Rabbim beni cennete yerleştirdi. Cennette de Muhammed'in ismi üzerinde yazılı olmayan bir köşk veya oda görmedim. Muhakkak ki Muhammed'in ismini Huri'nin gerdanlarında, Tuba ağaçlarının yapraklarında, Sidretül Münteha'nın yapraklarında, perdelerin kenarlarında, meleklerin gözlerinin aralarında yazılı gördüm. Onun için onu çokça zikret. Çünkü melekler her an onu zikretmektedirler. Rabbim sevgiliye cennette komşu eylesin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.